İngiltere'nin Yunanistan'la aynı duruma düşmemesi için borçlarını ödemeye başlaması gerektiği belirtilirken kesintilerin İngiltere'yi ekonomik gerilemeye sürüklemesinden korkulmaya başlandı. İngiltere Maliye Bakanı George Osborne, İşçi Partisi hükümetinin ülke iflasın eşiğine getirdiğini savunurken, hazırladığı acil bütçede hükümet harcamalarında büyük kesintiye gidileceğini bildirdi. beş yıl içinde yapılması planlanan yüzde yirmi beşlik kesinti tepkilere yol açtı. Unison Sendikası Genel Sekreteri Dave Prentice, bankerlerin neden olduğu bütçe açığının yüzde seksenini kapatma yükünün yine kamu çalışanlarının ve bu kişilerin sağladığı hizmetlerin omuzlarına yükleneceğini söyledi. Açıklamalara göre İngiltere hükümeti ekonomik krizden etkilenen bankaları kurtarmak için bugüne kadar sekiz yüz elli milyar sterlin veya başka bir hesaplamayla bir trilyon dolar harcadı. Bu rakam İngiltere'nin bütçe açığını gayri safi milli hasılanın yüzde on bir seviyesine çıkarırken İngiltere'yi Avrupa'da en fazla bütçe açığı olan ülkelerden biri haline getirdi. Hükümetin uygulayacağı kesintilerin etkilerin gelecek dönemde hissedilmesiyle protesto gösterilerinin artması bekleniyor.